Erkencisin hayatım. Kahve içmek ister misin?
Hayır. Beklediğim bazı haberler var, onlarla ilgileneceğim.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı baba?
Rahatsız etme.
Hilal burada olsa etrafında fır dönüyordun ama.
Düğünde seni de bir şeyler rahatsız etmedi mi?
Ne gibi şeyler?
Altay'ın annesi mesela. Hilal'in arkadaşları.
Bilmem. Hiçbiriyle konuşmadım ki.
Şimdi bunu babanın karşısına geçip söylesem bana deli der. Ama içimden bir ses Altay'da da Hilal'de de sorun var diyor.
Ben o hikayeden dersimi aldım, geri çekildim. Bir daha da o topa girmem.
Yine de çifte kumrular ne yapıyor diye öğrensem hiç de fena olmaz.
Allah kahretsin. Altay'ı gördün mü? Koridorda inceleme yapıyor.
Görünen bütün noktalar okey.
Altay, bir bakar mısın? Konuşabilir miyiz?
Ne oluyor?
Altay.
Hilal ne oluyor?
Altay yürü.
Ne oluyor Hilal?
Yürü işte. Gel. Oyuna dahil oluyorsun ama Suzan arıyor. Suzan Hanım.
Balayı çiftimiz ne yapıyormuş diye bir bakayım dedim.
İyiyiz vallahi, ne yapalım işte. Çalışmayı da özledik, çok fark ettik şu an boşluğunu.
Altay yok mu?
Buradayım, buradayım. Tam dışarı çıkıyorduk biz de. Malum 2 günümüz var Paris için.
Bence de çıkın. Paris sokakları senin gibi bir yakışıklı görmesin mi?
Yani <laughs> Altay'ın yakışıklılığını görmek için aramadınız herhalde Suzan Hanım.
Aa, kıskandın mı yoksa?
Yok canım, niye kıskanayım? Şaka yaptığınızı biliyorum.
Siz güzel bakıyorsunuz Suzan Hanım.
Hanım falan olmuyor yalnız, haberin olsun. Artık aile değil miyiz? Yani birazdan Paris sokakları Hilal'in yerinde olmak isteyen onca kızla dolup taşacak.
Rutkay Bey nasıl bu arada? Siz niye aradınız?
Rutkay Bey'le ilgili bir mesele olsa o seni arardı. Ben siz ne yapıyorsunuz diye merak ettim.
<laughs> Ne yapalım yani? Her balayı çifti ne yapıyorsa biz de onu yapıyoruz.
Hangi oteldesiniz siz bakayım?
Hotel de Paris.
Aa. Bayılırım. İster misiniz ben de bir bilet alayım, geleyim yanınıza, bir iki günde beraber takılırız.
Çok isterdik Suzan Hanım, çok isterdik ama malum yani çok kalamayacağız. Rutkay Bey de müsaade etmez işler.
Benim de işlerim var malum. Ama bir dahakine beraber yapalım. Ne dersiniz? Güzel olur. Şimdi bizim çıkmamız lazım. Yine konuşuruz, olur mu? İyi geceler.
Hoşça kal Altaycığım, kendine dikkat et.
İyi geceler, iyi geceler Suzan Hanım. Hoşça kal Altaycığım, kendine dikkat et. Kendine dikkat et. Ben burada yokum çünkü. Sadece sen dikkat et. Ucuz yaratık.
Ne oldu ya sen? Niye sinirlendin ki bu kadar?
Seninle yan yana olmak bana yaramıyor. Verip de tutmadığın sözler geliyor aklıma. Oldu mu?
Hilal bak burası yeri değil. Sana verdiğim sözü unutmadım. Geçmişle ilgili her şeyi anlatacağım.
Ne bu? Daha inandırıcı bir yalan bulmak için zaman kazanmaya çalışmak mı?
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Ulan bu söylediğim bile kuyruklu yalan. Anca böyle gitmeyi bilirsin zaten. Kurşun sıkmayı bil, kavga etmeyi bil. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin.
Hilal bana birazcık tuhaf geldi. Fark ettin mi sen de? Sinirliydi sanki birazcık. Hı?
Ne tesadüf, ben de aynısını düşündüm.
Ne yapıyorsun?
Bakalım gerçekten de söyledikleri oteldeler mi? Bir tanıdığım var. Birazdan öğreniriz.